Tamam, burayı çek.
Çekiyorum.
Tam burayı çek.
Kakao suyu mu lan bu?
Çamuru görüyor musun? İşte herhangi bir tıkanıklık olduğu zaman burayı açıyorsunuz.
Şimdi temizleyelim.
Veya öbür vidaları açıyorsunuz. Bunlar komple temizleniyor. Bu tarafını açıyorsunuz.
Kakaoya benziyor.
Gel
Kakao suyuna benziyor. Baba.
Gel bu tarafa gel.
Az o kamyon var ya, içindeki adam bizi gördü, güldü. Baba vallahi korkuyorum, vallahi 1-2 metreliktir burası. 3-4 metreliktir. Düşersek Allah korusun ölürüz o. Cenazemizi kim yapar?
Tamam kızım, kapat.